Geçmiş senede pas oyunu çok fazla yapıyordu Galatasaray. Bu iki maç pas oyuna döndü gibi ister istemez rakiplerden dolayı veya çünkü Galatasaray geçen hafta neydi Okan Hoca? Biz hızlı hücumu hızlı oynamamız lazım. Bizim tarzımız o. Bu maçta çok hızlı hücum yapamadı. Yani çok eveledi geveledi, aldı yana verdi. Tam rakibin istediği. Yani orada çok zaman kaybetti. Yani 20-25 dakika top Galatasaray'daydı ama kalenin içerisine gidecek durum yok. Yani aldım bir daha verdin, aldım bir daha verdin. Çok zaman geçti. Ya burada 90 dakikayı Galatasaray bu maçta iyi kullanamadı. Yani o atakları daha fazla yapabilirdi. Daha çok pozisyon buluyordu. Ama şimdi baktığında bu maçın üzerinden bunları iyi kullanamadı. Bu da konsantrasyon. Fizik gücüyle ilgili bir şey demem. Galatasaray diri takım. Ama Konya'da bugün son bölümden o tepkiyi verir mi? Oyundan düşer dedik biz normalde. Yoruldu. Ama onlar daha çok tepki verdiler.
Tam onu soracaktım.
Konya daha yükseldi.
Kazananı konuşalım. Konyaspor'u tebrik ederim. Bir kere baskı altındaydılar. İlhan Hoca gittikten sonra
Hoca gider mi falan gene burada da konuş. Hoca gider mi dedim mi hoca belki orada bir kurtarıyor.
Yok, yenilse gidecekti belki de.
Tabii ama ben bir maçta kovmazlar diyorum ben.
Gerçi belli olmaz da.
Gol krizi var. Takımda bir özgüven eksikliği hissedildi. Kazanamıyor haftalardır. Reaksiyon vermesi bence kesinlikle bekleniyordu. Taraftarıyla da bütünleşen stadı, çünkü atmosferi çok iyi bir kulüp.
Bu çok iyi bir seyirci vardı.
Nasıl kazandı? Yani çevirdi maçı bir de Konyaspor.
İşte Yufla çevirdi bak unutma. Burada bir kere hatta ben gelirken radyoda dinliyordum bizim spor radyolarından birinde konuşuyordu arkadaşlar. İşte Konya'yı konuşuyorlardı işte Konya niye böyle falan. Hatta seyirciler mesaj atıyor ya böyle programlara. Seyircinin biri demiş ki ya kardeşim her haftada Muhammed Demir'le mi başlanır ilk 11'de golü yok takımın diye. Şimdi ben de mesela bugün hatta orada da şeyde de söyledim maçı izlerken de. Şimdi Muhammed Demir tanıdığımız, bildiğimiz, tekniği iyi olan ama belli bir fizik kapasite olan bir oyuncu. Sen şimdi Muhammed Demir'i tek santrfor oynattığın bir maçta ne kadar gol beklersin? Ne zaman Diouf'u aldı hem Muhammed'i rahatlattı hem Konya çıkmaya başladı. Ondan sonra ikinci hamleyle de maçı kopardı.
Ya Konya'nın belli bir kalitesi var.
Yani 3'e 4'e gidiyordu neredeyse.
Şimdi Galatasaray'ın Konya'yı yenilmesini Galatasaraylar kabul etmez. Neden? Zaten çok maç kazanmamış bir takım. Sen herkesi yeniyorsun ve ciddi bir serim var.
Evet tabii canım şimdi normal şartlarda gol aynen.
Yani kalite farkı da var. Yani onun için bugün Galatasaray kötü oynadı. Konya daha çok mücadele etti. Daha çok istedi maçı. Yani kalitenle sen yenemedin bu sefer. Demek ki senden maçı daha çok istedi. Bir de Okan Hoca bence bugün gününde değildi, formda değildi.
Bravo. Tabii o da değildi.
Öz eleştiri yapalım.
Bütün değişikliklerde bir soru işareti vardı.
Oyuncular son vuruşlarda onlar da konsantrasyon eksikleri vardı. Her şey üst üste geldi. Ama ona rağmen yine maçı kaybetmeden bitirebilirlerdi. Yani en kötü berabere biterdi maç.
Zaten genel anlamda benim gözlemlediğim bu. Yani Galatasaray'ın bir noktada bu maça, ama işte kazanma kültürü de böyle bir şey. 14 maç kazanınca Evren Turan, Göktaş, ya hep kazanmayı, bunu bir geleneğe dönüştürmek istiyorsun.
Tabii isteyeceksin yani.
O yüzden belki de o anlamda doğaçlama, içgüdüsel galibiyeti force etmeye çalışıyorsun. Bu maç Galatasaray'ın bu 14 maçlık serisinin son bulması, milli ara öncesinde bundan sonraki süreci, kalan haftaları nasıl etkiler? Eski bir futbolcu olarak oyuncu psikolojisinin etkisi ne olur?
Burada Fenerbahçe'nin vereceği tepki önemli. Yani Alanya'yı yenerse, berabere kalırsa, yenilirse hiçbir şey değişmez.
Alanya maçı çok önemli. Bravo.
Ama Fenerbahçe burada yenerse Ligde yine bir o yarış kızışır yani bu sefer.
Hatta şu espriyi de yaptık yine. Biliyorsun bir devre arasında Fenerbahçe bir anda Dünya Kupası, ha tabii bravo.
Dünya Kupası arası. Tam Fenerbahçe tamamen böyle kamuoyu tarafından şampiyon ilan edildiğinde sessiz sedasız bir Giresun yenilgisi.
Bitmişti şampiyon neredeyse falan. Bir Giresun maçıyla
Sonra Dünya Kupası arası, sonra bambaşka bir tablo.
aynen. Şimdi o yüzden burada da bak ben şimdi iki tane burada dikkatimi çeken olay var. Birincisi dediğim gibi işte o Dünya Kupası arasında Fenerbahçe bir anda çakıldı. Galatasaray çıkışa geçti. Burada da bir devre milli maç arasında Galatasaray sürpriz bir yenilgi diyelim. Ne olursa olsun bu maça kimse yenilgi.
Tabii öne geçtiği maçı kaybediyor.
Aynen öne geçti maçı kaybediyorsun. Artı ben burada bir alarm gördüm. Icardi'nin yokluğuna Galatasaray hazır değil. Ben bunu gördüm bir kere. Çok net bir şekilde. Hatta işte diyoruz biz bu transfer dönemlerinde ha zaten Galatasaray bir de santrfor alacak. Zaten Seferovic gidiyor falan diye konuşuyorduk. Onu yapmayarak Galatasaray bence elini zayıflatmış. Ha burada şu olabilir. Şimdi burada Okan Hoca tabii durumdan ders almayı bilen bir hoca. Belki ne yapar? O zaman ben bir alternatif, o zaman Barış'la başlamayayım da hani Barış'ı alternatif santrfor da kullanayım zaman içerisinde falan işlerine de dönebilir. Ama burada Galatasaray Icardi'nin yokluğunu hem bu sakatlık da olabilir hem de formsuzluk da olabilir ki bugün hani yapmadığımız övgü bırakmadık Icardi'ye geldiğinden beri. Özellikle Beşiktaş maçıyla başlayan o çıkışla beraber. Ama bugün de ne kadar övdüysek o kadar yereceğimiz bir performans gösteriyor. Yani ben hani bu kadar kötü performans görmedim.
Yani ben
Bazen bizim halı sahada bitik hallerimiz olur ya bu yaşta böyle yürüyücü. Öyle bir şey gördüm ya, ayağına top. Ya bir futbolcunun, Icardi gibi bir oyuncunun şu ayağıyla sekip rakibe bırakır mısın abi sen first touch ilk top kontrol yaparken? Orada bana göre bugün Icardi hani sıfır bir performans gösterdi.
yani fazla rahatlıktan da olabilir. Yani hani ben bir şekilde atarım.
İşte bilemem onu.
Bir taraftan da oyun konsantrasyonu eksik. Galatasaray'ın zaten Kasımpaşa'yla gözüken şuydu. Oyun coşkusunda bir azalma var aradan sonra. O hani o coşkulu, o baskılı, istekli şeyini görmüyorsun. Geçen hafta kalitesiyle kazandı. Bu hafta da o tempo, o coşku gözükmeyince ister istemez rakipler de iştahlanıyor. Bu da çok doğal. Ondan dolayı da kaybetti maçı.
Nelson aradı mı Galatasaray bugün? Victor Nelsson'u.
Bilmiyorum, Nelson'la ilgili çok şey olmadı.
Yani
Yani biliyorum Kaan Ayhan iyiydi. Ama tabii oradaki o topların atılışındaki birbirlerine bakışın stoperleri biliyorsun, uyumları önemli.
Tabii şimdi Nelson'u
Abdülkerim mi orada Kaan'la oynadı çok kötü gözüktü. Nelson acaba açığını mı kapatıyordu?
işte belki bravo. Şimdi o da bilemiyoruz. Şimdi Nelson fiziği çok güçlü değil, belki yumuşak bir oyuncu ama çok teknik bir oyuncu değil mi
O da var yani.
orada bir alışkanlık var.
Nelson? Yani Nelson'un yumuşaklığıyla Abdülkerim'in mücadelesi belki birbirini tamamlıyor.
Beraber oynama alışkanlığı. Bu arada Abdülkerim'i eleştirdik ama ilk golde de yine Abdülkerim'in topla çıkışı var Evren abi.
Şimdi,
Yani topla birlikte o klasik ileri 15-20 metre kat etmesini yapıyor. Sonra Dubois'ı hareketlendiriyor. Oradan asist devamı gol geliyor.
Evet yani ben hücumda eleştirmedim zaten.
Yok yok.
Savunma anlamında.
Sen
<laughs>
bravo ama zaten.
yenen golde çünkü Galatasaray kalabalıkken savunmada o derinliği kaybetti.
Evet o daha önceki pozisyonları da 2-3 defa adamlar birebir de geçen hafta nasıl övdük?
Evet.
Tabii tabii.
Adam her pozisyonda aldırmadı. Bu hafta da 2-3 pozisyonda geçti.
Abi nasıl övüyorsak yereceğiz de ya, bu iş, bizim de işimiz bu.
Yani bunu bu maç üzerinden konuşuyorum.
<laughs> Evet.
Yoksa genel performans zaten çok iyi Galatasaray'ın yani ama bugün Galatasaray maçı kazanacak oyunu oynamadı. Ha yine kazanabilirdi.
Yine vardı ama derdik yine kötü oynadı ama bu sefer geçen hafta daha kötüydü derdik.
Ama evet. Şunu vurgulamak lazım. Yani kaç yıl üst düzey futbol oynadın Evren Turan, Göktuğ abi sen de. Yani şu var. Aynı form grafiğiyle tüm maçları tüm sezon boyunca götürebilen bir takım yok.
İşte bunu Galatasaray'ın kabul etmesi lazım işte.
Yani bir noktada inişler çıkışlar olacak. Yani Galatasaray'da bugün belki de doğal bir düşüş içerisinde diyebilir miyiz?
Yani bir kaza oldu diyebiliriz. Evet, takımların zaman zaman düşüşleri vardır. Bazen 3-4 oyuncu düşer, çok kötü olur. Bazen takım halinde düşersin.
Yani
O en tehlikelisidir.
Ama öyle bir tehlike görmüyorum ben şu anda.
Fenerbahçe
Onu işte Fenerbahçe'nin skoru biraz etkileyebilir. Çünkü 15 gün eğer Fenerbahçe Alanya'da iyi bir sonuçla dönüp Galatasaray 15 gün şimdi aralarında bir endişeye kapılırlarsa işte o bir korku yaratabilir.
tabii şu oldu. Lige biraz daha renk geliyor.
Sonraki maç kimle?
Renk geliyor. Şöyle bir şey. Fenerbahçe
Adana Demirspor maçı var erteleme.
kazanırsa biraz daha tabii ki olay daha farklılaşır. Galatasaray bugün yenseydi, Fenerbahçe kaybetse zaten lig biterdi.
Lig bitiyordu aynen.
Yani o saatten sonra yani Galatasaray'ı yakalaman çok çok zor olurdu. Şimdi Fenerbahçe biraz ümitlenecek tabii ki normal olarak. Onlar Avrupa Kupası'ndan elendiler. İşte Jesus'un durumu, o karışıklık tehlikeliydi yani o anlamda.
Yani Fenerbahçe için de bu hafta tam ilaç gibi bir sonuç oldu. Çünkü düşünsene Sevilla maçında tribünlerden gelen tepkiler, Jesus tartışılıyor.
Tabii tabii.
Mesela ben Jesus'u hani program yapmadım o gün ama <laughs> bayağı arkadaşlarla çok eleştirdim. Sen 1-0 öndesin, tura gidiyorsun. Ya tura arıyorsun. Dakika 85 olmuş. Rakip senin yarı sahana gelmemiş. 5 defansla oyun oynuyorsun ya. İnsan 85'te mi düşünür o stoperi çıkarmayı? Yani bana göre hani skandal bir teknik adam yönetimi vardı Fenerbahçe maçında. Ya bence turu Jesus hediye etti. Yani bu daha da çok konuşulurdu belki.
Şey var, şampiyonluklara giderken dönüm noktaları vardır, kırılma maçları vardır.
O yüzden kurtulma maçı bu onlar adına.
Kırılma maçları vardır. Yani Jesus o kırılma maçlarını, işte derbileri, kupaları, finalini geçemedi. Bu hafta çok önemli Fenerbahçe için. Onun için yani bu etkiler, yani takımın enerjisini yükseltmesi lazım ama tabii ki o orayı toparlayacak da
Yalnız
Şimdi bir piyango gibi oldu onlar işte bu.
orada.
açıklamalar gelecektir az sonra. Tabii merak ediyoruz hocalar ne diyecek ama.
Tabii Okan Hoca ne dedi onu da merak ediyorum.